Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizinle e, G T A Vice City e, gerçek aynı e, bilgisayardaki gibi e, nasıl bedava indirilir, hangi e, uygulamadan, bir mobil markete geliyoruz hemen. E, buradan pardon e, Cracks'a giriyoruz. E, burada oyunları görüyorsunuz. Görüyorsunuz oyunları. Oyunları görüyorsunuz. Ve sonra bakın buralar. Bu arada değil. Bakın değişik değişik oyunlar var. Size gerekli olabilir. Ee, neredeydi? Evet, Hot Games'te. <clears throat> Grand Theft Auto Vice diyor. Buraya giriyorsunuz. Free, bu da free yazıyor. Normalde free'ye basıp indiriyorsunuz. Sonra size bir indirme uygulaması indirmek için bir şey geliyor. Bir mobil market olduğu için indiriliyor. Sabırsız olmayan bekleyin biraz. O hemen yüklendikten sonra oyununuzu oynuyorsunuz. Gerçek. Bakın gerçek gibi. Size bir girip göstereyim. Ben kendim indirdiğim için size gösterebilirim. Hemen giriyoruz G T A Vice diye. Evet, giriyor. Bakın nasıl gerçekçi bir oyun.
Tommy Vercetti?
İnanmazsanız
<laughs> Shit. Didn't think they'd ever let...
var.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shoveled shit in my face.
Hemen geçiyoruz.
Go get some sleep.
Bak gördü, gördünüz mü? Aynı gerçek G T A gibi.
What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Hadi oğlum hadi. Hadi lan. Koş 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 koş. Aferin ben arası. Bakın bunlara, bu ara, şu arabanın üzerinde ok olan arabaya bindiriyor. Sağ taraftaki gaz. Sol taraftaki ise fren. Kam şuradaki kamera var. Kameraya basıp yakınlaştırabiliyorsunuz. Buradan böyle sürüyorsunuz. Bunu çarpınca hasar çok veriyor. Allah gene çarptı. Gördüğünüz gibi gerçek G T A oyunu. Gerçek G T A çok benziyor. Gerçek G T A'dan farklı yok. Telefonda bedava oynayabiliyorsunuz.
It might seem crazy what I'm
Oynayabiliyorsunuz.
We interrupt your programming with a message from the State Department.
Telefonda bedava oynayabiliyorsunuz.
All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area severe weather warning.
Bugünlük bu Bugünlük bu kadar yeter. Hadi bay bay.